خواب دیدم تو هستی با من، کسی که بود برای من خیال، حسم میگفت که این آرامش.
Şöyle gitarımız dakika.
Yok abi, yani gelip bizden bir şey alamazlar. Yani onu bilsinler. Benim şu an zabıta amirliğinde 6 tane gitarım var. Tam 15 gitarım gitti. Şu an benim 6 tane, ben şu an 6 tane gitarım yeni almıştım. 6 tane.
Biz kırdık arkadaşlar.
Ama abi ama
İnatlarına kırdık.
3000 liralık cihazlarımızı alıyorlar. Abi o zaman tamam, şu an gidin müzik yapacağım. Tamam. Tamam. Tamam yani toplum ya. Abi çok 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 gitti. Şu an bu da gitti.
Tamam arkadaşlar.
Abla anlatamıyorum. 4-5 bin liralık cihazlarımızı aldılar. Hepimiz abi say burada kaç tane adam var? 100 bin liraya yakın malzemelerimizi götürüyor. Bir de dalga geçiyorlar. Diyorlar ki gelin bir gitar, bir enstrüman parası bir 3 bin lira daha ödeyin, ondan sonra alın.
Şu an biz e-devletlerimizi açalım, size gösterelim.
Cezaları gösterelim. Yani bunu
Hepimizin 600 tane cezası var.
Ya baba. Ama bu nerede yapacağız abla? Burası bizi kandırıyorlar.
Dostlar.
Vallahi kandırıyorlar.
Gereken her şeyi yaptık zaten. Gereken bütün konuşmaları yaptık. Şu andan itibaren tekrar Taksim İstiklal Caddesi'nde müziğimize devam edebileceğimizi söylediler. Birazdan gideceğiz inşallah, tekrar müziğimize başlayacağız. Yayın açacağım tekrardan zaten oraya gittiğim zaman. Sizlere takip edin. Takiplerinizi bekliyoruz. Konuşma yapacaklarmış.
Gençler bir arabaya müsaade edelim.
Çubuk.
Biliyorum canım zaten.
Kimse dilimize engel olamaz. Olamayacaklar da zaten.
Düzelecek olanlar sizdiniz, diyordunuz. Her şey güzel olacak ama gitgide kötü oluyor.
Hırsızlık yapmıyoruz.
Hadi.
Efendim?
Arkadaşlar yetkililer geldi.
Tamam, bir dakika ki.
Onu size sormak lazım.
Arkadaşlar.
Biz şu an çekimdeyiz zaten.
Yayındayız. Biz şu an yayındayız.
Yayındayız. Biz açık açık hani insanlar görsün her şeyi. Evet, hani perde arkasında kalmasın bir şey. Bir şey söz verecekseniz insanlar görsün.
Adam geliyor müzik yaptınız bizi karakola götürüp mahkeme karşısına çıkaracak.
Noktasındayız. Lütfen size yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamam abi.
Siz de ılımlı olun.
Abi biz her zaman çözüm noktasındaydık ama hiçbir çözüm bulamadık.
Ne demişler, nerede bir halk ozanı görsen, nerede bir müzisyen görsen onun yanına oturacaksın.
Tamam işte çözecekler.
Onu kalkıp tehdit edip de seni buraya götürürüm, seni bilmem karşı mercilere çıkartırım. Böyle bir şey değil.
Biz de tehdit alıyoruz caddede.
Biz ekmeğimizdeyiz, hepsi evli barklı.
Müzik yaparsanız adliyeye sevk olacaksınız diye tehditler alıyoruz.
Kimse bizi bir yere götüremez.
Ama sizi biz tehdit etmiyoruz. Büyükşehir
Sizin zabıtalarınız,
Abi sizin zabıtalarınız şikayet ediyor.
Ama şehirden geliyor diyor.
hayır.
Sizden Özgür diye biri var. Adam yani züppenin teki, yani sivilde olsa belki böyle ahkam kesemez ama burada bütün müzisyenlere ahkam kesiyor.
Tamam, yukarıda biz Ferhat'la biz görüştük.
Bir dakika yüksek.
Ferhat'la biz görüştük arkadaşlar. Tamam, Ferhat'la biz görüştük. Şimdi bugün özellikle İstiklal'de esnaf şikayetçi ya. Bugün bir problem olmuş orada. Dolaylı olarak
Abi biz size söyledik, biz dedik ki
Bir dakika, 2 dakika. Bırak abi bir dakika.
zabıta arkadaşlar da sizi de korumak adına bugün size engel olmuşlar. Onlar kasıtlı olarak değil.
Eyse oradan kule hev kısına.
5 metre çıkar yayını. Çepek çepek. Aha! Basın açıklaması var şimdi arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Adam haklı abi.
Adam haklı ama konsolos, lise, Odakule, İstiklal'de 3 yer müsait.
Adamın karşısı boş.
Esnaflar yok karşımızda. Hiçbir yerde yanımızda dükkan hiçbir şey yok.
Konsolosluk da kendi güvenliği açısından.
Biz konsolosla görüşmeye gittik.
Hayır.
Diyor bizlik bir sıkıntı yok diyor.
Söyledim ya ben konsolosu dedim ki eğer bir izin çıkacaksa
Bunlar neyse. Tamam ben
Şimdi çözüm nedir?
burada
Ne yapabiliriz? Dakika ki.
Ferhat'la paylaştım.
Daha bir dur dur.
Merciler. Valla siz de
Abi sen ne?
Ferhat'la
boşsunuz, yanlış
Ne
paylaştım diyorum.
anlamayın.
yapabiliriz abi?
Ferhat'la paylaştım.
Müziğimizi yapabilir miyiz?
He?
Ne yapabiliriz?
Şu an olabildiğince yapabilirsiniz. Bir problem yok.
Gidip müzik yapacağımız zaman şimdi program yaparlar mı?
Hayır.
Hayır, yapmayacaklar hiçbir şey.
Olmayacak.
Aradınız mı? Bilgi verdiniz mi?
Verdik, zabıta daire başkanıyla görüşüldü.
diyorum problem olmayacak.
Şimdi polis ne olacak?
Tamam.
Şimdi siz kaymakamlığa yetki vermişsiniz ama.
Dediğim gibi.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, kaymakamlıkla beraber belirlendi onlar.
Şey bir kere zabıta arkadaşlar size izin verdikten sonra emniyette size dokunmayacak.
Emniyet bize bir şey demeyecek.
Abi tek mesele ne?
Zabıta izin verecek bugün.
Bak, Esnaf Sanatkarlar Odası, Zabıta Daire Başkanlığı,
Oldu kişi ne? Bu ana
Ana dikişine.
Emniyet Teşkilatı. Üçü bir olup grup olmuş, bu müziği buradan def edecekler. Bunu sizin arkadaşlarınız dedi yani.
Bizim amfilerimizi
Biz de değil, sizin arkadaşlarınız, ekip arkadaşlarınız.
Biz bir şey
Ortada
Biz de
söyleyeceğim.
yanlış
Bir şey.
daire olarak da 10
Bak tamam, özür diliyorum. Ya biz 4 ay önce 5 ay önce izin almaya geldiğimizde Leyla Hanım bizim durak yerlerimizi bize
Tamam.
Açıklamayı fazla yapılmayacak.
söyledi. Ben dedim ki bak Hafız Mustafa burası dedim uygun değil dedim. Biz yıllardır bu adamla kavga ediyoruz dedim. Şimdi durağı önüne kurmuşsunuz, biz yine kavga edeceğiz dedi. Yok dedi, siz gidin yüzünüzü yapın. Sizin durak belediye vermiş size. Kim gelirse gelsin sıkıntı yok dedi. 3 ay sonra durağımız kaldırıldı bizim.
oradaki zabıtaların bazıları haksızlık yapıyor.
Ki bize haber yok. Gece gelip esnaf gelip keşeyle ispreyle durağı kesip götürmüş. Kimsenin haberi yok. Belediye gelip doğru söylüyor valla doğru söylüyor. Tamam biz orada esnaflar
Arkadaşlar Taksim'de Kürtçe müziğe engel olmaya çalıştılar. Taksim'de 10 yıldır yaptığımız Kürtçe müziğe engel olunmaya çalışılıyor. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP'nin elinde. Bunlar 10 gündür bu şekilde bize engel olmaya çalışıyor.
بیدارم کن با بوسه هات، بذار که این رویا تموم شه. عطرت.